Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Stelyo. Bugün dört Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi. Atina stüdyosundan Yunanistan gündemini aktarmak üzere sizinle birlikteyim. Haydi bakalım, önce Yunanistan'ın iç gündemine, ardından da Türkiye ile ilgili Yunan medyasında çıkan haberlere göz atalım. Başlayalım. Bugün Yunan takviminde Aziz Domnina, Verini ve Ieretos gibi azizlerin anıldığı bir gün. Ayrıca Dünya Hayvanlar Günü, Dünya Mimarlık Günü ve Dünya Konut Günü gibi küresel anlamda önemli günlere de denk geliyor. Fakat tabii biz burada biraz daha gündemin sert meselelerine odaklanacağız. Atina'da Peristeri bölgesindeki bir liseye yapılan saldırı eğitim alanındaki güvenlik eksikliğini yeniden gündeme getirdi. Yaklaşık yirmi maskeli şahıs sopalarla okula saldırdı ve maalesef üç öğretmen yaralandı. Polisin hızlı müdahalesiyle saldırganlardan biri, henüz on beş yaşında olduğu belirtilen bir kişi gözaltına alındı. Olay, eğitim kurumlarındaki güvenlik önlemlerinin yeterliliği hususunda ciddi bir tartışmayı alevlendirmiş durumda. Yunan medyası da bu konuda tepkilerini dile getiriyor. Selanik'te de dikkat çeken bir olay yaşandı. Palya Lahana Gora bölgesindeki terk edilmiş bir binada çıkan yangın sonrası bina tamamen kullanılamaz hale geldi. Patlama seslerinin ardından yangın başladığı belirtiliyor. yirmi itfaiyeci olay yerine sevk edildi ancak neyse ki can kaybı olmadı. Bu yaşananlar şehirlerdeki terk edilmiş yapıların güvenliği konusunu bir kez daha tartışmaya açıyor. Şimdi uluslararası alandaki gelişmelere bir göz atalım. A B D Başkanı Donald Trump, Orta Doğu'daki gelişmelerle ilgili Hamas ve İsrail'e seslendi. Trump, Hamas'ın Gazze'deki yardım planına olumlu yaklaşımlarını memnuniyetle karşıladığını, yetmiş iki saat içinde tüm rehinelerin serbest bırakılacağına dair umutlu olduğunu ifade etti. İsrail'e ise saldırılarını durdurma çağrısında bulundu. Görüşmelerde Mısır ve Katar gibi ülkeler de önemli rol oynuyor. Elbette bu tür barış çabalarını izlemek ve gelişmeleri beklemekten başka çaremiz yok. Bir diğer küresel gündemse Almanya'dan. Münih Havalimanı son yirmi dört saat içinde ikinci kez drone tehdidi nedeniyle kapatıldı. Tabii bu durum uçuşlarda karmaşa yarattı. Havacılıkla ilgili güvenlik sistemlerinin günümüz tehditleri karşısında ne kadar savunmasız olabildiğini görmek endişe verici. Evet, şimdi geldik Yunan basınında Türkiye ile ilgili çıkan haberlere. Başlıyoruz. Türkiye'nin enerji politikaları bir kez daha Yunan medyasının gündeminde. Türkiye Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'ın açıklamalarına göre kış ayları yaklaşırken Rusya'dan doğalgaz ithalatı devam edecek. Yunan gazetelerinde bakın Türkiye Rusya ile işbirliği yapıyor şeklinde biraz şaşırtıcı bir üslupla değerlendirilmiş bu durum. Tabii sanki Avrupa'daki hiçbir ülke Rus gazını kullanmıyormuş gibi bir algı yaratılıyor.
Ege Denizi'ndeki Türk araştırma gemisi Piri Reis de yine burada manşetlerde. Türkiye'nin Batı Ege'de dört on dört Ekim tarihleri arasında yapacağı sondaj faaliyetleri Yunan basınında eleştirel yorumlara neden oldu. Navtex mesajı sonrası egemenliğimize tehdit gibi başlıklar atılmış. Türkiye'nin bu tür araştırmalarını her seferinde bir kriz malzemesi haline getirmek de Yunan medyasının artık bir klasiği haline geldi. Sormadan edemiyorum. Yani komşular olarak oturup bir masada anlaşmamız o kadar mı zor? Bu arada Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in açıklamalarına da değinmek gerek. Mitsotakis, casus belli söylemleri devam ederken Türkiye'nin Avrupa'nın SAFE programına dahil edilmesini engellemeye kararlı olduklarını söylüyor. Yani Türkiye'nin Avrupa savunma planlarına katılımı Yunan tarafında kesin bir hayır ile karşılanıyor. Oysa coğrafi konumları itibariyle ortak güvenlik meseleleri üzerine işbirliği yapmak belki de daha mantıklı olmaz mıydı? Ama işte diplomasi bazen zor zanaat. Son olarak Marmara Denizi'nde meydana gelen beş büyüklüğündeki depremden bahsedelim. İstanbul'da hissedilen bu sarsıntı ciddi bir paniğe neden oldu. Neyse ki can kaybı yaşanmadı ancak on yedi kişi yaralandı. Yunan basını bu konuda daha duyarlı bir tavır sergiledi. Bu tür doğal afetler iki halkın arasındaki insani bağı yeniden gündeme getiriyor. Sonuçta dayanışmanın anlamı da bu değil mi? Evet arkadaşlar, bugün Yunanistan ve Yunan medyasındaki gelişmeleri sizlerle paylaştım. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.